Altan var ya, hep bunlardan kullanmak istemişimdir birader.
Tüm araçların dikkatine. İkinci köprüde intihar vakası. Yakındaki araçların olay yerine intikali önemli rica olunur.
Bize ne kardeşim, bizden mi sorulur? Atlasın lan, bırakın milleti.
Atlamazsa bak ne olsun var ya.
Öyle söyle.
Atla lan, atlayacaksan atla lan.
Atla.
Biz mi kurtaracağız lan seni?
Atla.
Atla lan.
Atla. Atla.
Bak biraderim ne diyor?
Atla. Atla.
Atla, atla.
Atla.
Ayrıca biz buraların yabancısıyız, bilmiyoruz oraları. Ama konum atarsanız hanımefendiciğim gelip sizi alabiliriz. 100 metre sonra sağa ya da sola.
Sol.
Her şey olur yani.
Lütfen ambulans kanalından çıkın.
Aa, ambulansların efendisi burada, buyurun.
Ay!
Gelin amına koyayım, gelin. Şimdi konum atıyorum ben size. Altan kapa kapa, kızın abisi geldi, kapa.
Abi özür dileriz, biz sizi bilmiyorduk.
Aa bak şurası sapa gibi Altan. Ha?
Kardeşim ha sapa. Gir şunu halledelim be.
Hemen buradan yapıştırıyorum kardeşim.
Sen bak buradan gör. Bizim şeyimiz mi gir.
Haydi. Bu ne ya?
Ne yapacağız?
Ne yapacağımız mı var Altan? Alacağız Şahin abimizi yolun kenarına. Nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyoruz. E gömün amına koyayım. Hadi bakalım.
Kaç.
Neredesin şu an?
Ankara'ya 80 kilometre kaldı.
Ya. Az kalmış.
Sen çıktın mı yola?
Hı hı. Ne diyorum biliyor musun Kerim? Acaba diyorum Ankara üzerinden seni alıp yolumuza öyle mi devam etsek?
Yok yok, siz gidin. Ben yarın sabah erkenden işi bitirir yanınıza gelirim. Hatta birazdan işi bitirebilirim. Ben seni birazdan ararım hayatım.
Alo? Alo?
Anne ne yapıyorsun?
Babanı almaya gidiyorum.
E hani tatile gidecektik?
Sen anneanneye gidiyorsun Ruhi.
Ah ne güzel dünya. Babam karılarla gezsin, Ruhi anneannesini de sütlaç yesin.
Ne oldu? Niye durdun be?
Birader insanın aklına bin türlü şey geliyor.
Ne geliyor?
Şimdi bak biz bunu gömeceğiz ya.
E?
Bir tane köpek mesela bunun kokusunu alır da kazar kemikleri çıkartırsa.
Hı?
İnsanlar bunu görür de polise haber verirlerse.
E?
Sonra polis gelir ne bileyim bizim parmak izimizden, retina testimizden, tırnaklarımızın arasındaki etten yani DNA testinden. Olmadı ne bileyim cesedin üstünde benim saç kılım düşebilir, kol kılım düşebilir, kılım düşebilir. Oradan bizi bulup da tak diye enselemesinler birader.
Yok ya benimki Altan, yürü Allah'ını seversen ya.
Birader öyle deme bak, her gün dizilerde neler izliyoruz. Demezler mi sonra Şahin adamları bunu öldürmüş tık yerine geçecekler. Hop bizi oradan tık enselediler.
Ya Altan yürü Allah'ını seversen. Sabahlara kadar saçma sapan şeyler izliyorsun. Sonra götünden uydurup uydurup oynuyorsun. Hadi vesvese yapma, besmele çek, yürü bakayım. Bak şu ileride bir tane bir yer var.
Lan! Ne yapıyorsun?
Altan bu böyle olmayacak. Sen doğru diyorsun. Bizim başka bir çare bulmamız lazım. Bak mesela şimdi düşünüyorum. Aslında yani eğer bu iş bu kadar kolay olmuş olsaydı Cevat abim bizim gibi profesyonellere vermezdi bu işi, ben sana diyeyim.
Birader zaten kazmamız yok, küreğimiz yok. Nasıl kazacağız? Böyle köpek gibi elimizle mi kazacağız?
Ben kazmam.
Yani bizim daha güzel bir yer bulmamız lazım. Böyle gözlerden ırak, gönülden ırak. Böyle insanların girmeye bile korkacakları bir yer olması lazım. Lan! Buldum. Oğlum. Benim dedemin hani zamanında değerlenir diye bir tane dağ başında arazi kakalamışlardı ya.
E?
Oraya gömelim.
Ya Altan biz oraya gidecek olsak var ya dedem üstümüzden vurur.
Vursun lan. Üçümüzün cesedi de dedemin üstüne kalsın. Hapislerde sürüm sürüm sürünsün.
Senden korkulur lan.
Neden lan?
Şu yaşıma geldim. Hayatımda senin kadar kolpacı, senin kadar sahtekar, senin kadar şerefsiz, senin koca bir adam görmedim ha.
Sağ ol kardeşim. Eyvallah. Teveccühün.
Altan insan dedesini satar mı lan?
Ne bileyim satar.
Seni her gün daha çok seviyorum biliyor musun?
Ben de seni, ben de.
Hadi bakalım tut.
Hadi, hadi birader.
Dur bakayım kaydırık.
Tamam.
Ya bu salaklar niye gömmüyor cesedi?
Aldım, hadi. Allah, hadi. Hadi bakalım. Hadi birader. Hadi. Hadi lan.
Almıyor. Ne oluyor be?
E birader bunun benzini yok. Yani senin yapacağın işe sokayım ben Gürkan. Bir tane işi de doğru düzgün yap birader.
Annen Altan annen.
Bir işi de doğru düzgün yap.
Allah'ını seversen ben ambulans çalarken bütün arabaların benzine bakacağım. Ay böyle tek tek şey mi yapacağım yani? Hem arabayı çalayım ben bunu mu yapacağım yani?
Baksadın. Baksadın. Nasıl taşıyacağız biz şimdi bunu?
Ne taşıması birader ya, adam gavur ölüsü gibi be. Of.
Yok. Altan buldum.
Neyi buldun lan?
Kontürün var mı?
Ne diyorsun lan?
Dur bakayım. Bak şimdi.
Biliyorum. Aynı dinin mensubu değiliz ama yani ne olur bu işte muvaffak olmama yardım et. Çekiciyi çaldırdıktan sonra herkes beni salak yerine koydu. Bu işi çok zor buldum. Ya lütfen bir daha başıma böyle musibetler gelmesinden sakın. Amin. Çok özür dilerim. Buyurun. Evet, cennete giden yol cenaze hizmetleri. Ha, tabii tabii. Haydarpaşa. Tabii tabii tabii. Hemen, hemen geliyorum. Hemen. Ben işimi halledeyim geleceğim.
Oldu mu?
Çok güzel oldu. Şahtın şahbaz oldun ha.
Kaylan.
Hı.
Oh.
Ambulans işine mi girsek Altan? Aha.
Bir o kaldı birader.
Üzüntülüdür, üzüntülü.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hoca efendi.
İyi akşamlar.
Rahmetli bu mu?
Rahmetli bu hoca efendi. Rahmetli bu da şimdi hoca efendi. Şöyle bir durum var. Şimdi bu televizyonlarda falan da görüyoruz. Tövbe estağfurullah. Bu mafya filmlerinde falan oluyor. Rahmetli öldükten sonra bunu tabuta koyuyorlar. Tabutta böyle takım elbiseyle falan duruyor ya.
Evet.
Acaba o takım elbiseyi biz mi alıyoruz yoksa kilise falan mı şey yapıyor? Bir de şimdi buna makyaj falan yapıyorlar. Biz tövbe estağfurullah.
Yani biz hiç istemiyoruz öyle bir şey. Çünkü istiyoruz ki abimizin kendi o nur güzelliğiyle gömülsün istiyoruz.
Sizde şey var mı bu arada kazma kürek gömmek için?
Var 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 tabii.
O güzel, güzel, güzel.
Tabii. Bir de biz çok ilginç bir şey gördük şurada. Onunla ilgili bir şey soracağız size. Çünkü siz bilir kişisiniz. Bir saniye gelir misiniz? Şimdi şurada